Bugün 25 Şubat Cumartesi, depremin üzerinden yaklaşık 20 gün geçti. 3. haftayı dolduruyoruz. Biz Orhangazi Parantez Haber olarak ikinci gün bölgeye geldik ama yaklaşık 20 gün sonra ancak haber yapabilelim dedik. Şu an Adıyaman'dayız. Adıyaman'ın Hastane Caddesi'ndeyiz. Burada büyük bir yıkım olmuş. Şöyle özetleyeyim size çalışmaları. Maalesef zaten arama kurtarma çalışmaları biteli bir haftaya yaklaşıyoruz. Şu yazı üçüncü kez arandı. Burada kimse yok yazısı. Birkaç kez arama yapılmış. Daha sonrasında şu an enkaz çalışmaları başladı. Tabii yıkım çok olduğu için enkaz çalışmaları da işte ne kadar hızlı olursa olsun biraz Adıyaman bu konuda geride kalmış. Hala bölgede çoğu kaldırılmayan bina var. Şu an yan tarafta kaldırılıyor. Birazdan aşağıya gösteririm size. Aşağıda da büyük yıkımlar var. Adıyaman merkezdeyiz. Şu an depremin sanırım 20. günü. Biz 3 gün önce Adıyaman'a ulaştık. Muzaffer abimizle yönlendirme üzeri tanıştık. Adıyaman merkezde Miraç Camii'nin etrafında bir aşevi kurmuşlar burada. Şimdi süreci soracağım kendisine. Şimdi abicim, süreç nasıl gelişti? Buraya nasıl ulaştık? Şu an neler yapıyoruz?
Cümleten selamun aleyküm. Burası bizim meşhur Adıyaman'ımız. 10 ilimize bu depremden hasar gördü. Bizim keşiflerimiz üzerine daha önceden burada bir siyasi partimiz, bir aşevi kurulmuş ama 2 gün işletebilmişler. 2 günün sonucunda biz baktık ki burayı keşfettik. Biz dedik ki burayı yürütelim. Bursalı kardeşlerimize buradan Allah razı olsun diyoruz, teşekkür ediyoruz. Hepsinin yapmış olduğu hayırları Rabbim nizamlarına koysun. Gerçekten büyük bir elleriyle bizlere burada bir aşevi yaptılar. Bunun hem işçiliğini hem malzemesini ve ekipmanlarıyla beraberinde haftalık değişmek şartıyla gerek 3 gün gerek 5 gün emekler olan kardeşlerimiz var. Onların da Rabbim nizamlarına koysun. Gerçekten buradan Bursalı halkımızın yapmış olduğu yardımlar çok önemli bizim için. Neden önemli derseniz burada günlük aşağı yukarı 3000 ile 5000 kişi yemek yiyor.
3 öğün.
3 öğün yemek veriyoruz. Sabah kahvaltımız, öğle yemeğimiz 3 çeşit, yine akşam yemeğimiz 3 çeşit olmak üzere. Yani 5000 kişi üzerinde. Ayrıyeten burada 500 yemeklik de başka bir yere gidiyor. Orada da bir yemekhanemiz var. Orada da dağıtım yapılıyor. Yeniden Refah Partimiz ve Selamet Derneğimiz adına biz de bunları sahiplendik. Burada erzak olaraktan tüm erzaklarını ve yiyeceklerini biz temin ediyoruz. Yaklaşık 10 gündür bu mücadelenin ben içerisindeyim.
Sen 10 gündür buradasın.
Ben 10 gündür buradayım. Daha bir 3-5 gün daha kalacağım.
İnşallah yani burayı biz Ramazan sonuna kadar burada kardeşlerimizi aç bırakmamak adına, insanlık adına biz burada olacağız. Devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Şimdi Bursa'daki arkadaşlarımız özellikle, şimdi biz de Bursa basınına hitap ediyoruz. Bursa'daki vatandaşlar yardım etmek isterse buraya Selamet Derneği ile ve Yeniden Refah Partisi Bursa İl Başkanlığı ile iletişime geçebiliyor.
Evet. Aynen aynen başkanım. Çünkü zaten burası sizlerin yardımınızla idare ediliyor. Rabbim az etti, hani az yardım ediyorum deyip de azdan az olmuyor. Azdan muhakkak ki biriktiği zaman bir göl, bir nehir olma ihtimali çok yüksek. Çünkü az verdiğin zaman adam 50 lira deyip geçmesin. 10 tane 50 lira bir araya koyduğunuz zaman 500 lira oluyor. 500 liranı da aşağı yukarı herhangi bir yemek türünde bir katkınız olabiliyor.
Bizim buraya geliş amacımız ilk önce haber yapmaktı ama bölge çok kötü olunca bir yardım kampanyası, yardım çalışmalarına katıldık. Orhan Gazi halkına ben bir kez daha buradan teşekkür edeyim. Yaptığım yayınlarda sürekli teşekkür ediyorum. İkinci gün Antep'teydim. Dördüncü gün Kırıkhan'a ulaşmıştım. Kırıkhan'da durumlar kötüydü. Şu an Adıyaman'da da kötü. Buraya ilk önce biz çocuk ayakkabısı için bir kampanya yapmıştık. 2 günde çok güzel bir çalışma oldu ve ayakkabıları toplamıştık. Biraz onları dağıttık. En azından Adıyaman'ı biraz gösterelim istedik. Yani yıkımın büyüklüğü 20. gününde olmasına rağmen devam ediyor. Zaten bölge çok kolay toplanılacak gibi durmuyor. Yani her ne kadar yardım gelse de buraya yardımları aksatmamamız gerekiyor. Yıkımı şöyle gösterebiliriz. Mesela şu an bu ev yan durmuş. Yıkım o kadar çok büyük ki eski evlere bakıldığı için bu evler, yani şu an mesela bir tedbir göremiyorum maalesef burada. Şurada çerezci varmış bir gün öncesinde, yani 20 gün önce pazartesi gecesine insanlar ne umutlarla uyudu, ne şeylerle kalktık. Şöyle şu arka tarafı da gösterebiliriz. Şöyle göster o tarafı da. Evet, yani şu anki bölge Adıyaman'da çoğu bölge bu şekilde, çoğu mahalle ama en çok yıkımın olduğu bölgeler. Yani söyleyecek pek fazla bir şey de bulamıyoruz. Adıyaman bu konuda en geç gelinen yerlerden biriymiş. Yani halk o tarzda konuşuyor. Maalesef insanlar burada, yani çok fazla göstermek de istemiyoruz. Mesela şurada bir abimiz, onu bir göster Yusuf. Kalan son parça eşyalarını enkazlardan almaya çalışıyorlar. Yani çok hikayeler var, çok birikmiş şeyler var. Biz elimizden geldiği kadarıyla bugün en azından bir görüntü alalım dedik. Ben bütün Orhan Gazi halkına bu deprem bölgesine yaptığı seferberlikten dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Orhan Gazi Parantez Haber olarak 3 farklı çalışma yaptık. Üçünde de Orhan Gazi halkı bizi yalnız bırakmadı. Son olarak da bu görüntüyü bitirip teşekkür etmek istedik. Bölgeye yardımları aksatmayalım. Bölge öyle birkaç güne birkaç aya toplanacak gibi durmuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Adıyaman halkına, bölgeye desteklerimize devam edin.